Şelasyon tedavisi gerçekten gerekli mi? Şelasyon tedavisi nedir? Şelasyon tedavisi, cıva veya kurşun gibi ağır metallerin kandan uzaklaştırılması için kullanılan bir yöntemdir. Birçok metal zehirlenmesi türü için standart tedavilerden biridir. Şelasyon tedavisi nasıl yapılır? Şelasyon tedavisi, şelatör adı verilen bir tür ilacın enjekte edilmesiyle yapılan tedavidir. Bazı yaygın şelatörler arasında etilendiamin tetraasetik asit, dimerkaptosüksinik asit ve dimerkaprol bulunur. Bazı şelatörler belirli metalleri diğerlerine göre vücuttan daha hızlı şekilde uzaklaştırmaktadır. Şelatörler kan dolaşımına enjekte edildikten sonra kanda dolaşarak metallere bağlanırlar. Bu şekilde şelatörler tüm ağır metalleri böbreklerden süzülerek idrarla salınan bir bileşiğe dönüştürürler. Şelasyon tedavisinin faydaları. Şelasyon tedavisi aşağıdakiler de dahil olmak üzere çeşitli ağır metalleri kandan uzaklaştırmak için en etkili yoldur. Kurşun, arsenik, cıva, demir, bakır, nikel. Aşağıda listelenenler de dahil birçok şey ağır metal zehirlenmesine sebep olur. Kirli su içmek, kirli havayı solumak, kurşun içeren boya parçalarını yutmak ya da uzun süre temas etmek. Bununla birlikte çeşitli koşullar vücutta belirli ağır metallerin birikmesine de yol açabilir. Bunlardan bazıları şunlardır. Wilson hastalığı, vücutta bakır zehirlenmesine neden olan genetik bir bozukluktur. Vücudun yiyeceklerden çok fazla demir emmesine neden olan hastalık olan hemokromatoz, vücutta alüminyum birikmesine neden olabilen diyaliz gerektiren kronik böbrek hastalığı, vücutta demir birikmesine neden olabilen sık kan nakli gerektiren talasemi gibi kan hastalıkları. Şelasyon tedavisinin iyileştirdiği hastalıklar. Kalp hastalığı. Bazı insanlar atar damarlarda plak birikmesine neden olan aterosklerozu tedavi etmek için şelasyon tedavisi kullanımını önerirler. Bu rahatsızlık zamanla kalp hastalığına yol açabilir. Yapılan araştırmalarda şelatörlerin plakta bulunan kalsiyuma bağlandığını ve plak birikimini azaltmaya veya vücuttan uzaklaştırmaya yardımcı olduğunu ortaya koymuştur. Şeker hastalığı. Şelasyon tedavisi diyabeti tedavi etmez. Ancak diyabet hastalarında kalp problemlerinin oluşma riski çok yüksektir. Şelasyon tedavisi bu riski azaltabilmektedir. 2015 yılında yapılan bir araştırmaya göre şelasyon tedavisi diyabetli kişilerde kalp sorunları riskini büyük ölçüde azaltmaktadır. Bu ilk bulgular umut verici olsa da bu tedavi yöntemiyle ilgili daha kapsamlı araştırmaya gerek duyulmaktadır. Şelasyon tedavisinin riskleri nelerdir? Şelasyon tedavisi hafif ya da şiddetli yan etkiler gösterebilen güçlü şelatörlerin kullanılmasını gerektirir. Şelasyon tedavisi sırasında görülen en yaygın yan etki iğne yapılan yerde ve çevresinde bir yanma hissedilmesidir. Diğer hafif ve orta dereceli yan etkiler şunlardır: Ateş, baş ağrısı, Mide bulantısı ve kusma. Ağır seyreden yan etkiler: düşük kan basıncı, anemi, kalp ritim bozukluğu, nöbetler, beyin hasarları, vitamin ve mineral eksiklikleri, kalıcı karaciğer ve böbrek rahatsızlıkları, ölümcül hipokalsemi, anafilaktik şok, alerjik reaksiyonlar. Önemli bilgi. Tehlikeli yan etkiler nedeniyle şelasyon tedavisinin yalnızca faydalarının risklerinden çok daha fazla olduğu metal zehirlenmelerinin tedavisinde kullanılması önerilir. Şelasyon tedavisi, ağır metalleri kandan uzaklaştırmak için kullanılan güçlü bir tedavidir. Bazı insanlar otizm ve Alzheimer hastalığı da dahil olmak üzere diğer durumları da tedavi edebileceğini düşünmektedir. Ancak araştırmacılar bu tedavinin ağır metaller arasında bir ilişki olup olmadığını hala tam olarak anlamış değiller. Ayrıca şelasyon tedavisi bazı ciddi riskler taşımaktadır. Şelasyon tedavisinin şimdiye kadar gözlemlenen faydaları risklerinden daha fazla değildir.
Özel sağlıkbilgileri ve en iyi beslenme programları için www.ilaçsizyasıyoruz.com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.